Tam ölçülü ve çok lezzetli Özbek pilavı tarifi. Tek başına tam bir ana yemek ve bir davet yemeği niteliği taşıyan bu tarifi mutlaka deneyin. Favori tariflerinizden biri olacak Özbek pilavı için gereken malzemeler: 2 su bardağı pirinç, 400 gram ön haşlama yapılmış dana veya kuzu eti, 2 adet rendelenmiş havuç, piyazlık doğranmış 2 orta boy soğan, 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 yemek kaşığı tereyağı, pirincin 1,5 katı ölçüde olacak şekilde 3 su bardağı su. Son olarak klasik Özbek pilavı tarifini çok daha başka bir yere taşıyacak Hayfene dolma baharatı. Öncelikle baldo pirinç kullandığımız için nişasta oranı yüksek olan pirinci nişastasından arındıracağız. Bunun için pirincin üzerine sıcak su ve tuz ekleyip karıştırın. Bu şekilde yaklaşık yarım saat beklettiğiniz pirinci bol soğuk sudan geçirerek nişastasından arındırın. Pirincimiz süzgeçte süzülürken biz de pilavın yapımına başlayalım. Pilav tenceresine sıvı yağ ve tereyağını ekleyin. Sadece tereyağı kullanırsanız yağınız yanacaktır. Bu nedenle sıvı yağ eklemesi yapabilirsiniz. Ön haşlama yaptığınız etleri tencereye ilave edin. Tıpkı klasik kavurma tarifinde olduğu gibi haşlanmış etleri yağda güzelce kavurun. Etler kavrulduktan sonra piyazlık doğranmış soğanları ekleyip soğanları da birkaç tur kavurun. Soğanın pişmesini hızlandırmak için damak tadınıza göre tuz ilavesi yapabilirsiniz. Soğan ve etin lezzetleri birbirine geçerken tarifi biraz daha lezzetlendirelim. Hayfene dolma baharatından yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar tarife ilave edin. Tuz ve baharat ilavesinin ardından soğanlar iyice pişene kadar kavurmaya devam edin. Ardından rendelenmiş havuçları ilave ederek kavurma işlemini sürdürün. Eklediğimiz dolma baharı baharatı havucun içerisindeki şekerle karamelize olan soğanı birleştirerek damakta mükemmel bir uyum yakalayacak. Süzdüğümüz pirinci de ekleyerek birkaç tur daha kavuralım. Pilav tariflerinde pirinç saydamlaşana kadar kavurmaya özen gösterin. Böylece nişastasından olabildiğince arındırdığınız pirinciniz kavrularak tane tane olacaktır. Son aşamada pirincin 1,5 katı suyu ilave ederek tencerenin kapağını kapatın. Kaynayana kadar orta ateşte, kaynadıktan sonra en kısık ateşte pilavınızı pişirin. Güzelce piştikten sonra bir süre dinlenip demlenen pilavımız hazır. Cam bir kaseden yardım alarak sunuma geçebiliriz. Hem tadı hem de sunumuyla göz dolduracak ve damaklarda güzel bir iz bırakacak bu tarifi mutlaka deneyin. Tariflerimizi sevdiyseniz yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Geçmiş haftalarda yaptığımız birbirinden güzel tariflere kanaldan ulaşabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.